Merhaba, bayram sabahında hangi müjdeler var ve nasıl istifade edebiliriz? Şu an elimizde Tefsir-i Suyuti Ed-Durrul Mensur Fit Tefsiri bil Me'thur kitabı vardır. Buradan bayram sabahında neler yapılacağını okuyacağız. Ondan önce Leyletül Kadr gecesinde affedilmeyecek dört sınıftan bahsediliyor. Bu çok mühim bir malumat. Feyekulu Cebrail. Cebrail aleyhisselam melaikeye diyor ki: Nezarallahu ileyhim fi hâzihil leyleti. Allahu Teala o Leyletül Kadr gecesinde insanlara nah rahmet nazarı ile baktı. Fe'afa anhum ve gafara lehum. Onları affetti, mağfiret etti. İlla erba'ate, ancak dört sınıf müstesna. Kulna ya Resulallah menhum? Bu dört sınıf kimdir ya Resulallah diye sorduk. Kal, Peygamberimiz buyurdular ki aleyhissalatü vesselam, Raculun mudmenu hamrin, şarap bağımlısı yani içki bağımlısı, ve âkun li valideyhi, ana babasına ak olan çocuk. Ve kati'un rahmi, sonra sıla-i rahmi kesen kişi. Sıla-i rahmi kesmek yani akraba ile küsen kişi. Bir de müşahin diyor. Müşahin kimdir diyor ya Resulallah? Müşahin huvel musarim. Müşahin demek kinci, husumeti ağır, düşmanlığı ağır olan kişi. Yani hemen barışmıyor, hemen affedivermiyor. Peki ya ana babasının çocuk ne zaman ak oluyor? Bazı ulemalara göre anne babaya çocuğun yaptığı eziyetinden dolayı anne babanın gözüne azıcık yaş gelirse oracıkta çocuğun bu kadarlık çocuğun ak olmasına kafiymiş. Yok canım o kadar da değildir diyemeyiz. Zira Kur'an-ı Kerim'de anne baba, anne babaya uf bile deme buyurmakta. فَاِذَا كَانَتْ leyletul fıtri. Bayram gecesi olduğu zaman, bir dakika, bu gece Leyletul Caize diye isimlendiriliyor. Ba'asallahul melâikete fi kulli bilad. Allah-u Teala meleklerini her beldeye gönderiyormuş. Tabii ki de işte Müslümanların beldesine geliyor ve yani bir yerde tek bir Müslüman varsa ve teravih kılıyorsa, işte oruç tutuyorsa oraya da gelir. Yani o zaman yani sizin bizim sokakta melaike var.
Feyehbitûne ilel ardı. Melaike yeryüzüne dağılıyorlar. Feyekumûne ala efvâhis sukeki. Yani e, her sokağın başında dururlar. Feyunadûne bisavtin yesma'u min halqillâh illel cinne vel inse. O kadar güçlü ses ile nida ederler ki bütün hayvanlar, bütün Allah-u Teala yarattığı herkes duyar. Ancak insanlar ve cinler duyamaz. Feyekulûne ya ümmeti Muhammedin uhrucu ila Rabbin kerim. Melekler diyor ki ey ümmeti Muhammed, Allah-u Teala'nın huzuruna çık, yani bayram namazı kıl diyor. Rabbin kerim, yani kerim olan Allah-u Teala'nın huzuruna çıkın diyor. Yu'til cezil, ikramlar verilir size. Ve ya'fu anil azim, büyük günahlar bile affedilecek. Fe ize berazu ile musallahum, seccadelerinde durduğu zaman, bayram sabahında seccadelerinde bulundukları zaman da neler kıldık? Sabah namazını kıldık, işte işrak namazını kıldık, sonra işte bayram namazını kıldık. İşte bayram namazına mescide gidemediğimiz için iki veya dört rekat bayram namazını niyet ederek namaz kıldık. Duha namazını kıldık. Ama bu namazlar arasında dünya kelamı konuşulmaması lazım. Yani bu çok güzel bir fazilettir. Ayet-i kerimede Estaizu billah ellezîne hum anil lagvi mu'ridun. Boş konuşmalardan yüz çevirenler. Kimdir bunlar? Hakiki müminin vasfıdır. Yekulullahu lil melâiketi. Allahu Teala meleklerine şöyle buyuruyor. Mâ cezaul ecir izâ amile amelehu. Ecir alacak kişinin işini yaptıktan sonraki mükafatı nedir? Fetekulul melâiketu. Melekler şöyle derler. İlahena ve seyyidena cezauhu en yufihi ecruhu. İlahımız, seyyidimiz, o kişinin mükafatı senin tayin ettiğin ecirdir. Yani sen ecir verirken vefalısın. Birisinin mükafatını eksik vermiyorsun. Feyekulu fe inni uşhidukum. Ey melekler, ben sizi şahit tutuyorum.
Ya melaiketi enni kad cealtu sevabehum min siyamihim. Ey melekler, muhakkak ve muhakkak ben onların sevaplarını oruçlarından veririm. Şehr-i Ramazan, yani Ramazan ayındaki oruç tuttukları sevabından veririm. Ve kıyamuhum, burası kıyamuhum olması lazım. Onların işte Ramazan Şerif'teki teravih namazları için ve diğer farz ve nafile namazları için rıdai ve mağfirati, benim rızamı ve mağfiratımı veriyorum. Ve rizvanun minallahi ekber. Allahu Teala'nın rızası dünyadaki en büyük ecirdir. Ve yekul ya ibadi seluni. Ey kullarım, benden isteyin. Şu an bayram namazının işte kuşluk vaktindeyiz. Allahu Teala bize seluni, isteyin buyuruyor. Ey kulum, benden isteklerinizi isteyin buyuruyor şu an. Feve'izzeti ve celali la tes'elûnil yevme şey'en fi cem'ikum li âhiretikum illa a'taytukum. Buyuruyor ki Hak Teala, bulunduğunuz toplum içerisinden, biz hangi toplumdayız? Ailemizin içerisindeyiz, hani yasaklar olduğu için, ya da kimisi bir cemaatin içerisinde olacak. Benden herhangi bir şey ahiretiniz için isterseniz mutlaka vereceğim. Yani Allahu Teala izzeti ve celali hakkında yemin ediyor. Yani mutlaka vereceğim diyor. Şu saatlerde ahiretimiz için ne istersek mutlaka kabul olacak. Bir kişi dese ki ben peygamberler ile haşr olmak istiyorum. Ya da bir kişi dese ki benim kabrimde sorgu sual olmasın. Sorgu sualsiz cennete gireyim. Sırat köprüsünü görmeden cennete gireyim. Ya da Sırat köprüsünü şimşek gibi geçerek cennete gireyim. Ümmet-i Muhammed'in çoğuna şefaat edici alim olayım. Yani ahiret hakkında ne dua edersek Allahu Teala mutlaka vereceğim diyor. Peki ya dünyamız hakkında? Okuyalım. وَلَا لِدُنْيَاكُمْ اِلَّا نَظَرْتُ لَكُمْ.
Dünyanız ile ilgili bir dua söylerseniz size bakacağım. Yani o şey sizin için zararlı mıdır, sizin için faydalı veya hayır ise o duanızı kabul edeceğim buyurmaktadır. Onun için dünya ile ilgili yani Allah'ım peygamberlerin söylediği duayı benim için kabul et. Salihine ilham yoluyla öğrettiğin duaları, Kur'an-ı Kerim'deki duaları dünyam için ve ahiretim için kabul eyle diye dua etmeli. Allahu Teala cümlemizin dualarını kabul buyursun. Vefat eden kişiler için üç yüz tane Subhanallahi ve bihamdihi hediye etmek, yani bu zikri okuyarak hediye etmek, hediye ederken de ta Adem Aleyhisselam'dan kıyamete kadar gelecek kabir ehline hediye ediyorum diye niyet etmek. Bu Zuhri radıyallahu anh'ten, Enes radıyallahu anh'ten rivayet ettiği hadis-i şerif ki her kabra bin tane nur girdirecek Allahu Teala. Düşünün, Adem Aleyhisselam'dan kıyamete kadar gelecek bütün kabirlere, yani tüm müminlerin kabirlerine hediye eyledim diyoruz. Ve o hadis-i şerifin devamında deniliyor ki bizim hediyemiz aynı zamanda salihin, peygamberlere gidiyor. Ve onlar da kıyamet günü bizim için dua edeceklermiş. Allah'ım onu mağfiret et, bize hediye göndermişti diyecekler imiş. Bayram günü vefat edenleri de unutmamalıyız. Vefat edenler bayram günü yakınlarının evine ziyarete geleceklermiş. Biz size malımızı miras bıraktık. Şimdi de denize bakmakta olan kişi gibi sizin duanıza, zikrinize muhtacız diye vefat eden yakınlarımız bekliyorlar. Allahümme agnina bil iftikar ileyk ve la tufakkirna bil istighnai ileyk. Evet, vefat eden kişilere Subhanallahi ve bihamdihi diye üç yüz kere okunur. Bu sadece bu bayram sabahına mahsus bir müjde. Öğlene kadar bu bereket devam etmektedir.